Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Bugün 29 Ekim. Ben bu videoyu yüklediğimde daha öncesinde çektim ama 29 Ekim'e anca yetişti. Aslında güzel de bir şey oldu. Hem kitabımızın mutluluğunu yaşıyoruz, birlikte paylaşıyoruz. Hem de tam da böyle özel bir güne denk gelmesi planladığımız bir şey değildi ama hani ha şu gün olacak ha bugün olacak derken artık resmi duyurusunda kitabımızın yapmış oluyoruz. 3D TYT konu anlatım matematik kitabımız arkadaşlar. Dün itibariyle raflarda yerini aldı. Bazı şehirlerde en azından internette artık satışa sunuldu. Birçok öğrencimiz kitabı almış, hatta kitapları eline gelmiş. O yüzden de hani merak ediyorsanız hocam acaba kitap baskıdan çıktı mı, hala baskıda mı, hiç merak etmeyin. Kitap şu an hazır. İllere göre mesela şey bana çok ilginç geldi zaten. Sipariş verenlerin bir gün sonra hemen gelmiş. Demek ki o zaman bulunduğunuz şehre göre değişebilir. O arkadaşlar nerelerden bilmiyorum ama ya Arın hocam bugün sipariş veriyorum diyenlerin kitapları bugün gelmiş. Aklınızda bulunsun. Bazı yerlerde normal kitapçılarda bile var. Dağıtımcısı eğer hani zamanında ulaştırdıysa belki kitapçılarınızda bile görebilirsiniz. Muhtemelen arkadaşlar bütün sitelerde olacak. Bana soruyorsunuz şurada olacak mı burada olacak mı diye. O konuda endişeniz olmasın. 3D'nin satıldığı her yerde bu kitap da satılacak. Çünkü bu da 3D'nin bünyesinde çıkıyor. Aklınızda bulunsun. O yüzden aklınıza gelebilecek her sitede var. Hangisine güveniyorsanız, hangisinden makul geliyorsa tercih edebilirsiniz. Benim için orada problem yok. Yani onu size bırakıyorum. Ben bugün tabii ki kitabı size anlatacağım. Kitapta neler var, neler yapıyoruz, onları hemen bahsetmek istiyorum arkadaşlar sizin fazla vaktinizi almadan. Gördüğünüz gibi kitabımız arkadaşlar 3D TYT konu anlatım matematik kitabı. Adı da 3D TYT matematik Video Destekli Defter diye geçiyor. Çünkü bu aslında konu anlatımı olduğu için soru bankasıyla sakın karıştırmayın. Bazen onu soranlar oluyor. 3D TYT Soru Bankası Özgür Balcı'nın yazdığı, yani biliyorsunuz benim de kanalda çözdüğüm, uygulamada da çözdüm. Hali hazırda var olan kitap. Bu yepyeni bir kitap arkadaşlar. Konu anlatım kitabı Özgür Hoca ile benim birlikte oluşturduğumuz kitabımız. Özgür Hoca'nın ciddi katkısı var. Hatta zaten fikir ondan çıktı aslında. Hocam gel senle kitap yapalım. Ve benim o zaman hani korkularım, hocam hakikaten yapabilir miyiz? Hani güveniyor musunuz bana? Nasıl, ne düşünüyorsunuz acaba? Yani altından kalkabilir miyiz? Ama hocayı şey açısından hakikaten hem takdir ediyorum hem teşekkür ediyorum. Onun bana ilk başladığı cümle şuydu, söylediği cümle. Hocam bu kitabı lütfen senden ricam faydalı olma kaygısıyla yaz, üret, katkıda bulun. Sonrasının ben kolay geleceğine inanıyorum. Hani senden ricam gerçekten bu niyetini bozmamaya çalış yazarken, herhangi bir şeye kayma. Bu şekilde olursa başarılı olacağımıza inanıyorum Onun bana öğüdü. Gerçekten de onu o düşünceden ayrılmamaya çalıştım. Hocanın zaten o anlamda ciddi titizliği var. Bu kitaba %100 o yansımış oldu. O yüzden arkadaşlar belki biraz geç oldu. Belki hani bizim de bazen bazı noktalarda sabırsızlandığımız, keşke olsa dediğimiz, keşke daha erken çıksa dediğimiz o durumlar oldu ama inanın olduktan sonra ve anlatınca da gönlümüz ferah bir şekilde arkadaşlar, içimiz ferah bir şekilde size kitabımızı sunuyoruz. İnşallah beğeneceğinizi ve faydalanacağınızı düşünüyorum. Yani eminim diyemem, o kadar da hani abartıp böyle hani net kesin konuşmamak lazım ama bunun gayesinde olduk. Anlatırken yazın arkadaşlar işte ben başladım. Kitabı anlatırken hep bu gayeyle anlatmaya çalıştım. İnanın bu yüzden de heyecanlıyım. Bir yandan mutluyum ama heyecanlıyım ve bunun ciddi sorumluluğunu da hissediyorum. Bunun üzerimde baskısını da hissediyorum. O yüzden de inşallah bu sorumluluk bilincimiz size fayda getirir, katkısı olur. O yüzden bunu da hani söylemiş olayım. Bir yandan da aşırı heyecanlı olduğum için kusura bakmayın. İnşallah arkadaşlar dediğim gibi faydalı olacağına inanıyoruz. Şimdi kitabımızla alakalı konu anlatım kitabı arkadaşlar. Yani konu özetli değil. Hani konuyu biraz anlattık hadi sorulara geçiyoruz değil. Matematik malum biliyorsunuz sorularla öğrenilir ama konu anlatımının da olması gerekiyor konuyu öğretirken. Bunu ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Bir özel ders. Ben sizin yanınızda olacağım, karşınızda olacağım. Hani yanınızda değil ama karşınızda olacağım. Birlikte en baştan TYT temel kavramlardan ta TYT'nin son konusu olan karmaşık sayılara kadar birlikte gideceğiz. Evet, karmaşık sayılar, polinom ve ikinci derece denklem biliyorsunuz aynı zamanda TYT konusu. O yüzden onları AYT'ye atmadık, TYT'nin içinde var. Ve gerçekten arkadaşlar 368 sayfalık bir kitap. Yani öyle ince, detaysız, basit böyle hani örnekleri verelim de hemen bodoslama böyle sizi soru bankasına o havuzu atalım değil. Siz bu kitabı bitirdikten sonra arkadaşlar soru bankasına da denemeye de gerçek sınava da hazır olmuş olacaksınız. Yani amacımız zaten böyle konu anlatımında basit basit sorularla size hani böyle biraz ümit vaat edip ya hocam ben soru bankasına geçtim mahvoldum dedirtmek değil. Çünkü onun sorumluluğunu insan hissediyor gerçekten. Şu 3 TYT kısmında arkadaşlar malum bir hiç konu çalışmak istemeyenler var. Sadece denemeyle halledilir ya bu TYT'ye gerek yok diyenler var. Bu algıları biraz yıkmak, gerçekten faydalı olmak. TYT'de bir de çok zorlandığınızı biliyoruz. Şimdi hep öğrencilerle çalışıyoruz. Siz de kendinizi ifade ediyorsunuz. Bir süre sonra hocam AYT oluyor ama TYT bir türlü olmuyor. TYT'de neler yapmalıyız? TYT'yi nasıl halledeceğiz? TYT ilk 10 soru bir türlü hallolmuyor hocam. Bu sefer AYT'ye de yansıyor.
Problemleri nasıl halledeceğiz hocam? Böylece arkadaşlar bu kitapla birlikte benim hani bizim daha doğrusu hani bizim sorularımızı görmüş olacaksınız. Anlatımımızı üzerine ben videoda ben anlattığım için de benim bakış açımla sorulara artık nasıl yaklaşmanız gerektiğini göreceksiniz. Ve bu sizin için inanılmaz faydalı olacak. Ve ben eminim şunu diyeceksiniz zaten. Aslında ben birçok yeri yanlış biliyormuşum. Birçok yeri eksik biliyormuşum. Ben birçok yerde böyle düşünmüyordum hocam. Ben veriyordum, çıkıyordu sayıları. Deniyordum, oluyordu. Bunu yaşayacağınıza eminim. O yüzden arkadaşlar ben en baştan sona kadar gitmenizi isterim. Yani şurasına baktım, burasına gerek duymadım değil. Sonuçta ben bir en baştan en sona kadar bir bakış açısı kazandırmak istediğim için konular birbirine bir de bağlantılı. Bazen şunu dediğimi göreceksiniz bakın. Bak bölme bölünebilmede ne demiştim hatırlıyorsun değil mi? Burada bak nasıl karşımıza geldi. Alakasız gibi görünen bir konuda eski kazanımın ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. O yüzden arkadaşlar hızınıza göre ayarlayın. Kitaptan nasıl faydalanır videosu çekeceğim. Bugün hani kitabı tanıtmak istiyorum. O yüzden detaylandırmayayım orayı. Çok boğmayayım. Ama kesinlikle ve kesinlikle ister hızlı ister yavaş gidin ama her şeyi bu kitapla birlikte halledelim. Şimdi arkadaşlar kitabımızda hemen şurada zaten var. En baştan en sona kadar her şeyi konu anlatımı olarak göreceksiniz. Konu anlatımda arkadaşlar şu olacak. Gerçekten konu anlatımında ne anlatılması gerekiyorsa her şeyi anlattım. Zaten kitabın 368 sayfa olmasından da anlayabilirsiniz. Notları anlattım, size bırakmadım. Sonuçları anlattım. Yapılması gereken ispatlar varsa yaptım. Hatta burada Shorts diye bir bölüm var. Ekstra bunu kitaba ekledik. Kare kodları faaliyete geçtiği zaman göreceksiniz. Ben kanalı yükleyince de 3D'de yükleyince göreceksiniz. Buralarda bazen bir dakikalık ekstra bilgiler, özel çözümler varsa mesela iki yoldan çözdüğüm bir problem var. Buraya üçüncü yolunu sakladım. 20 saniye sürüyor mesela. Bazı basit ispatlar var. Bunu shorts'a sakladım ki hani konuda seni onunla boğmayayım. Bazen böyle ekstra matematikte müfredat dışı gibi görünen ama senin zihin dünyanda yeni açılıma neden olacak, güzel faydası olacak bazı açılımları bu shorts'lara sakladım. Böylece aslında shorts destekli dememizin sebebi de bir yandan buradan da destekleyelim. Yani hiçbir nokta açık bırakmayalım şeklinde arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Sonuçlardan, notlardan hepsini okuyarak değil açıklayarak bahsettim. Konu anlatımını yapıyorum. Konu anlatımını yaptıktan sonra şöyle göstereyim. Bakın örneklerle destekliyoruz. Şimdi konu anlatımımız var. Mesela sayı kümelerinden bahsediyorum. Nedir, ne değildir, neleri önemlidir, nelere dikkat etmeliyiz. Sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Örneklerle biraz sizi konuya ısındırıyoruz. Bu örneklerde kesinlikle amacımız sizi zorlamak, zora düşürmek, terse yatırmak değil. Tam tersi kavratmak. Sonra bakın bu tarz böyle çıkaracağımız sonuçlar. Bunlar önemli. Bir de sizden çok önemli bir ricam var. Lütfen kaleminiz zaten yanınızda olsun ama renkli kaleminiz de olursa iyi olur. Bu kitabı bir başucu kitabı olarak düşüneceksiniz. Atıyorum sen Mart ayında bir tekrar yapacakken bu kitapta benim yıldızladığım yerler olacak. Göreceksiniz zaten. Sonra size notlar tutturuyorum. Diyorum ki burada not yaz.
Adım adım tane tane söylüyorum. Şu an şunu yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz, işte burada bu önemlidir. Hadi bunu not et diye ben kitabı çok efektif bir şekilde kullanmanızı sağlıyorum. Yani o yüzden bu kitap arkadaşlar dolu taşıyacak sizin cümlelerinizle ve yazılarınızla. Benim söylediğim şeyleri yazacaksınız. Sadece hani burada sonuç var. O zaman kitabı hiçbir şey yazmama gerek yok değil. Tam tersi. O kadar fazla not edeceğiniz şey olacak ki zaten o zaman diyeceksiniz gerçekten benim konu anlatımıma ihtiyacım varmış zaten. Ben bu yüzden belli yerlerde takılıyormuşum. Dolayısıyla yıldızladığım yerleri yıldızlayın. Ekstra kendinize göre yıldızlamanız gereken yerler olacak. Sonuçların altına ekstra notlar almanız gerekecek. Bazen benim cümlelerimi birebir oraya aksettirmeniz gerekecek. Dolayısıyla bu kitap sizin hep böyle yanınızda duracak bir kitap olacak. Hem ara tekrarlarınızı yaparak hem bazı soru tiplerine tekrardan bakmak için böylece kitabın arasında arkadaşlar o hani kendi tarzınıza göre isterseniz kıvırın, isterseniz o yıldızladığınız yerlere post-it yapıştırın, isterseniz işte kitap ayraçları koruyun. Ne yaparsanız yapın ama kitabı çok aktif bir şekilde arkadaşlar özel ders gibi kullanmanızı istiyorum. Örneklere yaptıktan sonra arkadaşlar birebir ÖSYM'ye geçiyoruz. Birebir ÖSYM'de çıkmış veya çıkabilecek soruları göreceksiniz. Orada artık gerçekten ÖSYM'nin dilini de görmemiz lazım. Bakın şimdi konu anlatımını zaten çok detaylı bir şekilde sorularla yaptığımızı görün. Yani 5-10 örnekle geçiştirmiyoruz konuları. Bayağı sağlam konuların içinde çok ciddi örnekler var. Zaten göreceksiniz. Video sayısını hani ben 220 diye hatırlıyorum ama sayısı hani önemli değil artık. O kadar çok video olduğunu bilin, onu söyleyeyim. Her detayı anlatmaya çalıştım. O yüzden hakikaten bu anlamda da çok faydalı olacağını düşünüyorum ve kitabın içine çıkmış soruların yerleştirilmesi de sizin için çok faydalı olacak. Böylece bazı tekrarlarınızı belki bu çıkmış sorularla yapabilirsiniz. Bir de diğer taraftan malum birçok öğrencimiz TYT'ye çalışıyor hali. Hani böyle olan öğrencilerimiz de var. Bitirenler var, bitirmeyenler var. Böylece ÖSYM'nin ne sorduğunu da görmeniz gerekiyor. ÖSYM soru formatını da görmeniz gerekiyor. Malum telife takılıyor, şu oluyor, bu oluyor. Böylece bu kitap sayesinde artık ondan da kurtulmuş oluyoruz. Ben size gönül rahatlığıyla çıkmış zor veya kolay ne olursa olsun önemsediğim soru modellerinin hepsini burada göstermiş olacağım arkadaşlar. Ve tabii kitabın alameti farikası bence olmazsa olmaz. Herkesin çok dikkatli olması gereken yer beceri temelli sorular. Burada artık arkadaşlar 3D'nin Türkiye genel denemelerini gördünüz. 3D'nin soru bankalarını görüyorsunuz. 3D'nin denemelerini görüyorsunuz. 3D'nin hani farklı farklı formattaki sorularını görüyorsunuz. Bir de ÖSYM'nin sorduğu soruları görüyorsunuz. Bizim buradaki hedefimiz çıkmış sorulara benzetmek değil. Tam tersi, ilk defa göreceğin soruda bakalım nasıl yorum yapıyorsun? Kazanımı sen acaba anladın mı veya anlayıp uyarlayabiliyor musun? Çok enteresan bir soru gördüğün zaman Ama çok basit gibi görünen ama çok etkili bir şekilde kazanımı kullanman gereken soru olduğunda neler yapacaksın? Bazılarında hani yeni nesil model sorular, bazılarında da eski nesil gibi görünen ama aslında çok enteresan yorum kullanacağımız mesela bu soru gibi. Yani konunun hani her detayını da şu an göstermek mümkün değil ama gerçekten şu şekilde hani ÖSYM hikayeleştirerek soru soruyor ya. Böyle bir soruda acaba sen temel kavramı nasıl kullanıyorsun? Sonrasında da arkadaşlar burada tabii hemen şunu da söyleyeyim. Beceri temelli soruları önce siz uğraşıyorsunuz. Sonra ben çözüyorum. Birlikte bakıyoruz. Bu kitabı arkadaşlar birlikte götüreceğiz. Yani soru bankası gibi sadece yapamadıklarıma bakacağım bence demeyin. Çünkü TYT'de ne kadar desteğe ihtiyacınız olduğunu fark edeceksiniz. Ben biraz onu da göstermek istiyorum size. Böylece arkadaşlar o netlerim düşük kalıyor, yapamıyorum, mantığım bir türlü oturmuyor falan sorunlarını inşallah halledeceğimize inanıyorum. Meraklısına sorular kesinlikle müfredat dışı değil. Bunların tamamı müfredat içi sorular ama örnek veriyorum bölme bölünebilme konusunda hafif kümelerle alakalı soru var. Bu meraklısına sorularda gerçekten kazanımları birlikte sorabileceğimiz, aslında çok basit gibi görünen bir kazanımın ne kadar acayip bir şekilde sorulabileceğini biraz da arkadaşlar zekanıza katkı sunabileceğimiz, ufkunuzu açacak sorular koyduk. Bir veya iki tane her konuda, aşırı abartmadan bunları zor soru olarak düşünmeyin. Hani aşırı zor soru, hadi bakalım sadece meraklısına yapar değil. Burada gerçekten bazıları aşırı basit göreceksiniz, bazıları da aşırı zor. Ama birden fazla kazanım sorulduğu zaman ne kadar acayip yerlere gidiyor iş. Ufkunuzu açacağınızı düşündüğümüz sorular arkadaşlar. Sadece hani temel kavramlardan değil, farklı bir hani konuya gidelim sizinle. Problemlerden örnek veriyorum. En çok belki hani merak edilenler ne olur? Hız problemi değil mi? Hız problemi arkadaşlar çok fazla ve çok acayip sorular olduğu için mesela ben bunu tam 7 videoda anlattım. 7 videoda en baştan en sona kadar her şeyi anlattım. Yani bu kitap soru bankası değil. Konu özetli de değil. Konu anlatımlı her şey ya hani ben çok o kamp ifadesini kullanamıyorum ama sizin anlayacağınız dilden söyleyeyim. Bu bir kamp kitabı arkadaşlar. O yüzden de bakın hani burada da göstermiş olayım. Ne yapılacağız? Konu anlatımı arkadaşlar çok detaylı bir şekilde görmüş olacaksınız. Nerede o? İşçi problemi mi? Hız problemini bir gösterelim. Nerede kalmış? O kadar ona bir bakalım bakalım. Heh, bir an bulamadım. Şimdi bakın arkadaşlar, hız problemleri ÖSYM'nin çok fazla enteresan soru tipi sorduğu bir konu. O yüzden bakın burada tam 24 tane sadece örnek var. Yani 24 tane konuyu kavratacak örnek. Bir de örnek dairesel pist soruları soruyor ÖSYM. Bunu ayrı bir bölümde anlattım ben.
İşte ortalama hız grafikli sorular var. Bunları ayrı bir şekilde anlattım. Klasik soru modellerimiz var. Hani birbirini yakalayan, zıt yönde giden şey. Yani temel sorulara da değindik tabii ki. Hani böyle bodoslama hadi alın sizi götürüyoruz ta uç noktalara değil. Çünkü konuyu sizin iyi bir şekilde yapabilmeniz adına kesinlikle ve kesinlikle neye ihtiyacınız var? Temel soruları öğrenmeye ihtiyacınız var. Dolayısıyla onları gösterdikten sonra ama birebir ÖSYM'de çok acayip sorular sorduğu için ÖSYM hepsine çok gönül rahatlığıyla artık hani öyle bir problemimiz olmadığı için anlatmış olacağım. Bazı sorular, mesela bu sorunun tam 3 çözümünü göreceksiniz arkadaşlar. 3 farklı çözümünü. Daha sonrasında bakın çok acayip sorular var yeni nesillerde ve burada anlatmam gereken farklı farklı soru tipleri olduğu için bu şekilde birlikte gideceğiz arkadaşlar. Kısacası özel ders şeklinde birlikte sizinle çalışabileceğimiz bir kitap. En baştan en sona kadar, hani fonksiyonu da merak edersiniz diye söyleyeyim. Fonksiyon yaklaşık 20 tane video olması lazım. Çünkü ta en baştan AYT'ye kadar hani faydanıza olacak her şey. Fonksiyonun tanım kümesi, görüntü kümesi, oradan ÖSYM çok acayip sorular soruyor biliyorsunuz AYT'de birleşince. Grafiklerin ne kadar değerli olduğunu herkes biliyor. Orayı bir saatte hani güya böyle iki sayfa gibi görünen ama bir saatte anlatmam gereken bir yer olduğu için her şeyine değindi bakın. Ne olur ne olmaz diye mutlak değerlere bile hani orada mutlak değeri AYT'de ÖSYM soruyor ama şimdiden bil bak parçalı fonksiyonun önemi. Çünkü 10. sınıfta parçalı fonksiyon var ama gidiyor ÖSYM integralde sana mutlak değeri bilmen gereken şeyler soruyor. O yüzden burada bakın grafiklerin her bir noktası. AYT'de de işinize yarayacak yerler. Yani hiçbir yeri boş geçmemek adına her bir yeri anlattık arkadaşlar. Yazdık ve anlatmış olduk. Dolayısıyla ben bu anlamda çok faydalı olacağına inanıyorum. Onu söylemiş olayım. Birlikte gideceğiz. Seviyesiyle alakalı da şunu söyleyeyim arkadaşlar. TYT'de hepinizin eksiği var. O yüzden bu kitabın net bir şekilde ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. Ancak hocam ben Türkiye geneli 3D TYT denemesinde bile 36-37 yapıyorum. Asla en zor denemede bile 36-37'nin asla aşağısına düşmüyorum. Klasik denemelerde de fullüyorum diyen arkadaşlar, onlar bile bence o beceri temelli sorularda gerçekten çok faydalanacaklarını görecekler ama onun haricindeki herkesin faydalanacağı, faydalanması gereken bir konu anlatım kitabı. Sonrasında da arkadaşlar bu kitaptan nasıl faydalanmalısınız, nasıl çalışmalısınız videosu çekeceğim. Bu şekilde önden bir anlatmak istedim. Daha sonrasında da dediğim gibi 11. sınıflar bu kitaptan nasıl faydalanmalı, 12'ler ve mezunlar nasıl faydalanmalı, diğer taraftan öğretmenlerimiz de nasıl faydalanmalı videosu çekeceğim arkadaşlar. Umarım en sonki cümlem hepiniz için yeterli olmuştur. Türkiye geneli 3D TYT denemesinde bile 36-37'den aşağı düşmüyorum diyenler hariç herkes aşırı derecede buradan faydalanacak. Zaten bence o arkadaşlarımız da beceri temelli sorulara göz atsınlar. Sonra bir kere daha düşüneceklerini biliyorum arkadaşlar. Bu şekilde söylemiş olayım. Dediğim gibi bir kere daha kaygımız, gayemiz size hakikaten çok faydalı. Burada Konu anlatımında basit basit anlatıp sizi böyle bir nevi sudan çıkmış balığa döndürmemek. Her şeyi bir nevi şöyle aslında, onu da söyleyeyim. Özellikle ya ben soru bankası çözemiyorum hocamları da biraz böyle artık engellemiş olacağız. Yani bu kitabı sen çözdüğün zaman da gerçekten bir soru bankası bitirmiş kadar zaten soru olacağı için, diğer taraftan da o anlamda kolaydan zora her soru modelini göreceğin için artık bir o şekilde de ben rahatlamak istiyorum. Çünkü TYT'yi hallettirmemiz lazım size ki AYT'de o yaptığımız yüksek netlerin bir faydası olsun. TYT ilk 10 soruda problem olmasın, problemin problem olmasın ve diğer taraftan AYT'ye çanak tutan bölme bölünebilme, üslü köklü, fonksiyon, ikinci derece denklem, karmaşık sayıları da çok rahat bir şekilde halledelim. Mantıkta bile bak, mantık mesela güya kolay konu gibi görünür ama mantıkta bile ÖSYM'nin acayip sınırlara gelebileceğini tahmin edebildiğimiz için orada bile arkadaşlar hiç esirgemedik. Onu da söylemiş olayım. Bu şekilde arkadaşlar inşallah dediğim gibi faydalı olmuştur bu videoda. Devamında da akşam inşallah videoların yüklendiğini görmüş olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar.